Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bakın buraya ne geldi? İzleyin. Yeni McLaren arabaları geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bizde McLaren arabaları var ama burada 3 tane efsane buggy'miz var. Bak şimdi. Şu üçlük, bu birlik, bu birlik. Biz böyle çok güzele kaçmadan şunlardan birini istiyoruz. Ama bugün değil. Bugün değil. Neden? Çünkü bugün istediğimiz şey bu değil, şu. Nerede o? Burada. Bugün arkadaşlar burada şöyle bir buzumsu iskelet M7'miz var arkadaşlar. Normalde buggy'yi alacaktım ama o başka bir videoya kaldı. Tamam bak onu başka bir videoda alacağız. Merak etmeyin. Bugün bu efsane M7'yi alacağız. Tamam mı? Bunun en güzel özelliği ne biliyor musunuz? Bak şimdi. Bu normal ölüm duyurusu. Bu sandığı, şu vurma efekti efsane bir şey. Biz bunu çıkarıp 4-5 seviye yükselsek bizim için yeterli arkadaşlar. O yüzden bugün bunu istiyorum. Hemen hız kesmeden de direkt almaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Dijipin'imi açtım. Arkadaşlar ben UC'lerimi zaten biliyorsunuz Dijipin'den alıyorum. Çünkü hem Dijipin bizim sponsorumuz, hem güvenilir hem de hızlı. Arkadaşlar geliyoruz. Öncelikle işi garantiye almamız lazım. Bak şimdi bakiyemi yükleyeceğim. Buraya artı işaretine bastım. Dijipin ne yaptı biliyor musunuz? Bize bir yardımcı olabilmek için bir promo kod verdi. Bak burayı sakın kaçırmayın çünkü size de sürprizler var. Ben hemen promo kodumu giriyorum abi. Şuradan promo kodumu aldım arkadaşlar. Bak tekrardan söylüyorum. Burayı sakın kaçırmayın. Çünkü size de bir kod vereceğim. Tamam mı? Bak size de bir kod vereceğim. Sakın kaçırmayın. Şimdi bunu kullanıyorum abi. Tamam mı? Bakiyemiz yüklendi. Neymiş? 2750 TL. Aynısını size de vereceğim. Bu kodun aynısını size de vereceğim. Hiç merak etmeyin. Güncel bakiyemiz ne oldu? 5100 TL oldu. Biraz da biz hazırlamıştık. Ne olur ne olmaz diye. Dijipin de sağ olsun bize biraz destek çıktı. Buradan tekrardan onlara çok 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 teşekkür ediyorum. Ve bugün Dijipin o kadar şeyler yapmış ki hepsini size söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Burada öncelikle bak şurada bir avantajlı paketimiz var. 8100 UC arkadaşlar. 2696 TL yapıyor. Ama bu daha da düşecek. Bu daha da düşecek. Biz bunu almayacağız. Bunu alacağız. 9900 UC alacağız. Neden? Bak şimdi. Önce bir ID'mi gireyim. Şimdi ID'mi girdim. Arkadaşlar 9900 UC doğru mu? Sepete git diyorum. Bak şimdi izleyin. Normalde bu UC'nin fiyatı zaten 3875 TL. Tamam mı? 310 liralık bir indirimi var ama bitmiyor. Bitmiyor abi, neden? Kupon ekle diyorum. Dijipin bize özel bir de kod veriyor arkadaşlar ve bunu da siz de kullanabiliyorsunuz. Bak inanılmaz bir şey. Buraya BTR5 kodunu yazıyorum arkadaşlar. BTR5. Siz de bunu kullanıp indirimleri alabilirsiniz. Onu tekrardan söyleyeyim. Bu sadece bana değil, hepinize, yani Batur takipçilerine hepiniz alabiliyorsunuz. Ekle dediğim zaman Şöyle güzel bir indirim olacak. Toplamda 310 lira olan indirim 488 lira, düz hesap 500 diyelim biz buna. Yani 9900 UC'miz neredeyse 500 lira inerek 3386 liraya iniyor. Bu Dijipin daha ne yapsın? Daha ne yapsın abi? Bak her yere bakabilirsiniz. Daha uygunu, güveniliri, hızlısı bence yoktur. Biliyorsunuz beni arkadaşlar. Bizde yalan olmaz. Bizde her şey 10 numara güvenilir olur. Dijipin'e buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum bu yaptıklarından dolayı. Şimdi arkadaşlar buradan alışverişi tamamla diyorum. Bak şimdi. Alışveriş tamamla dediğimiz zaman burada sözleşmeyi kabul edeceğiz. Tamam mı? Zaten bizim bakiyemiz bu. Kodla almıştık. Siz de bu kodu nasıl kullanacaksınız onu da söyleyeceğim. Alışverişi tamamla dedim ve bu kadar. Arkadaşlar UC'miz yaklaşık 2 dakika içinde yüklenecek. Şimdi gelelim. Benim size vereceğim kodu nasıl kullanacaksınız? Daha doğrusu kodu nasıl alacaksınız? Şimdi şöyle arkadaşlar, bu videonun herhangi bölümlerine birer harften oluşan yaklaşık 16 tane harf vereceğim arkadaşlar. O harfleri böyle tek tek not mu alırsınız ya da gider tek tek bir yandan video izler bir yandan <laughs> Dijipin'e mi yazarsınız? Artık siz bilirsiniz onu. Tek tek harfleri not alarak kodu kullanıp promo koddan göstermiştim size, yine de buradan göstereyim. Buraya giriyorsunuz. Bak şimdi 4 tane harf. İlk başta sallıyorum, tamamen sallıyorum. Videonun herhangi bölümlerinde herhangi bir harf çıkacak. Mesela sallıyorum, ilk harf 1, tamam mı? Yaklaşık 1 ya da 1,5 dakika sonra yeni bir harf çıkacak. Ona da geliyorsunuz, mesela sallıyorum D harfi çıktı. Ama tabii büyük yazın. 3. dakikasında başka bir harf çıkacak. H, G yazacaksınız, H yazacaksınız. Böyle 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 hepsini yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra o kodu alacaksınız. 2750 TL'lik bir kod. Yani yaklaşık 8100 UC değerinde, hatta daha fazla UC değerinde. O yüzden bunu da söylemiş bulunalım. Son olarak bitmedi. Abi bitmiyor. Dijipin o kadar çok şey yapmış ki bitmiyor. Bitmiyor. Ben anlatarak bitiremiyorum. Siz yaparak nasıl bitireceksiniz bilmiyorum. Bak şimdi. Ana ekranımız burası değil mi? Burada bir çekilişler kısmı var. Şuraya giriyorum. Şuraya bakar mısınız? Dijipin tam 15 kişiye 8100 UC dağıtıyor. Zaten daha 2 gün önce, 3 gün önce biliyorsunuz tam 100 kişiye Royal Pass dağıtmıştı arkadaşlar. O biter bitmez şimdi de 15 kişiye 8100 UC dağıtıyor. Yani bunu da kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Kesinlikle gelip bu çekilişe katılın. Size açıklama kısmına ve yorum kısmına tüm linkleri, tüm kodların isimlerini, her şeyini vereceğim. O yüzden yorumları ve açıklama kısımlarına bakmayı unutmayın. Kayıt olmadıysanız hala, bak hala kayıt olmadıysanız linke tıklayarak kayıt olarak ve gelip direkt katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve kesinlikle katılmanız lazım. Çünkü yarın öbür gün Belki işinize yarar ya da hiç işinize yaramazsa girip çekilişlere katılabilirsiniz. Çıkar mı çıkar. Size de çıkabilir. Onun dışında tüm kategorilerden istediğiniz her şeyi promo kod olarak, normal kod olarak ve direkt alabiliyorsunuz. Yani her şey var çünkü Dijipin'de abi. Teknoloji devrindeyiz ve Dijipin'de bunu çok güzel yapıyor. Haberiniz olsun. Ve daha fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kutu açılımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. UC'm gelmiş bile. Ben <laughs> gelmeden UC'm gelmiş. Şuraya bakar mısınız? 9900 UC'miz gelmiş ama bak şimdi bazılarınızın aklında soru işareti olabilir. Ya kardeşim biz buradan UC alacağız ama şimdi oyundan almadığımız için acaba ödülleri almıyor olabilir miyiz falan tarzında illaki birilerinin düşüncesi vardır. Hiç fark etmiyor abi. Tabii ki de tüm ödülleri alabiliyorsunuz. Ben direkt buraya geliyorum çünkü burada abi bizim oyunun artık görevi midir desem, neyidir desem tam olarak söyleyemedim. Böyle 6000 UC, 3000 UC yüklediğimiz zaman bize ödüller veriyor arkadaşlar. Bunları da alabiliyorsunuz. Yani 9900 UC'miz oldu. Bizim bayağı bir UC'miz oldu yani. Öyle söyleyeyim. Hatta var ya, ben biraz daha UC yüklersem, bak şurada bir 12.000 UC yüklersek buradan da 1200 ile 6000 arasında bir UC daha alacağız. Ama bunu önce bir M7'yi açalım. Eğer çıkaramasak öyle yapalım. Ne diyorsunuz? Bence okey. Merak etmeyin, birazdan One Man Squad videomuzda da sizi baş başa bırakacağım. Şimdi geldim. Bir dakika, yanlış yere geldim. Geldim M7 açılımına. Evet. Biliyorsunuz yani bilenler varsa yayında daha önce benim diğer hesabımda benim iki hesabım var çünkü biliyorsunuz arkadaşlar. Diğer hesabımızda M7'yi almıştık. O yüzden inanılmaz hoşuma gitti ve bu hesabıma da almak istedim. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. UC indirimimiz de varmış. Buradan her yerden indirim alıyoruz bugün. Maşallah. Her yerden yağsın abi. Güzel oluyor. Evet, burada kartlarımızı aldık. Biraz oyunun sesini kısmak istiyorum. Çünkü kulaklarım sağır olsun istemiyorum. Kulaklarımı seviyorum abi. Buradan nerede bizim M7? Burada. Şimdi arkadaşlar M7'yi öncelikle 400 TL'ye alabiliyoruz. Yani 400 TL dediğim oyunun <laughs> 400 kartı. 400'e alabiliyoruz. Setler falan işim yok. Tamam bak, tamamen M7 ile işim var. İnşallah direkt çıkarırım. Ve bizi çok yormaz. Başka şeyler açarız. Yorarsa da canımız sağ olsun diyelim. Şöyle iki tane hızlı geçtim, olmadı. O zaman günün ilkini açacağım. Hop. 10 UC'den. Aha, bir tane parça çıktı. Olur. Olur, bizde 5 tane varmış. Animasyonu geçerek bir tane tek açıyorum. Bir tane daha tek açıyorum.
Aha. 6x dürbün de verdi. Bak M7'yi vermen lazım. Bir tane daha tek açıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bak kandıracağım. Hop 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 pıt. Oo. Emoji aldım. Aha. Lan M7 sandım he. <laughs> Bir an M7 sandım vallahi bak. Bak bu emojiyi almamız güzel oldu. Mini almamız da güzel oldu. Niye derseniz çünkü bunlar bir daha çıkarsa arkadaşlar parçaya dönecek. Yani paraya dönecek benim deyişimle. Paraya dönecek. O yüzden güzel oldu. Şöyle 3 kere iptal diyerek bir onu daha açıyorum. Aha. Abi. Her iptal deyip açtığım sürede bir güzel bir şey alıyorum. Ama yetmez. Yetmez arkadaşlar. Bizim M7 almamız lazım. Şimdi 3 kere hayır deyip bunda bir kere hayır deyip tekrar tamam diyorum. Aha. Yine. Yine tutturduk. Yine bir tane bir şey aldık. Ama hala yetmez. Bir kere şöyle direkt basmak istiyorum. Pıt. Oo. Abi her onluda bir şey alıyoruz ama. Bak UC'de bitiyor. Daha 88 lira yapmışız. Neredeyse 3000 UC'ye 88 yaptıysak bir 3000 UC daha 200 desek düz hesap. Bir 3000 UC daha yani tam yetmiyor. Tam yetmiyor. Biraz düzeltmemiz lazım. Hem çok para lazım hem de direkt M7'yi de alsak güzel olur. Evet, tutamak verdi. Ya şöyle sürekli çıkıp şey yapsa, aynı şeyler çıksa daha güzel olacaktı. Çünkü parayı daha çok verecek. Çünkü ben biliyorum yani çıkmayacağını biliyorum. Parayla alacağımızı biliyorum. O yüzden bizim yani buradan çıkan şeyleri tekrardan çıkartmamız lazım. Öyle söyleyeyim. Hop. Yok gene çıkmadı. Bir hızlı daha yapacağım. Gene çıkmadı. 132 liraya 5000 UC. Yani arkadaşlar 5000 UC'ye biz 132 para kastık. 132 daha kasarsak abi biraz sıkıntı. Biraz sıkıntıdayız. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Merak etmeyin. O yüzden şöyle animasyonu açıyorum. Hop yapıyorum. Pıt yapıyorum. Ne alıyorum? Ne alıyorum? 3x alıyorum. Abi güzel. Güzel. Yani tutamaklarını falan bayağı bir çözdük. Artık ben yavaşça terlemeye başladım. <laughs> Beni bir ter bastı şu an. Aha. Tamam. Bak işte bundan bahsediyorum. Gördünüz mü? Bak QBS çıkmıştı. Şimdi ikinciye çıktığı zaman 38 lira verdi. Bu 10 numara. Şimdi bir tane daha 4x çıkarsa ne bileyim bir tane daha QBS çıkarsa böyle böyle parayı daha hızlı kasacağız. Bak 150 liradaydık. Direkt 197 liraya geldik. İşte bu. İşte bu. Tam olarak anlatmak istediğim bu. Bir tane tekli açacağım animasyonlu.
Şuradan kart da aldık. Animasyonu kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Bir şarjörü de aldık. Ya bunları almamız iyi. Yani iyi de artık aynısından bir daha çıkarsa en azından. Yine sıkıntı. Kaldı 2200. Şöyle bir bakmak istiyorum etrafa. Bak bayağı bir şey almışız. Keşke şu paraşütü de alsam. Paraşüt güzel. Vallahi paraşüt güzel abi. Çantayı alsam da güzel olur. Direkt çıkarsa bir çok zor çıkıyor arkadaşlar. Biz bunu yayında açtık. Yaklaşık 40.000 UC'ye açtık. Ve inanılmaz zor çıktı. Ama şu anda bu hesabıma da biraz yani istiyorum. M7'yi tek istiyorum. Sadece M7 istiyorum. Başka bir şey de istemiyorum. Sadece M7'yi ver. Zor bir kutu olduğunu biliyorum ama ben de çok zorlarım. Bak söyleyeyim. Çok zorlarım. Çıkacaksın. Abi biz her türlü bak her türlü şu 400 yapacağız bu parayı. O 400 yapana kadar en azından yanında böyle çanta manta artık ne verirse, güzel bir şeyler verirse olur. Olur da gene çıkmadı. O zaman son onlumuz arkadaşlar, son onlumuz. Şöyle son olarak aha bir QBS daha çıktı. Dürbünde boyaya döndü. 187 boyamız olmuş. Güzel. 313 liramız oldu arkadaşlar. Şimdi biraz tekli açayım. Zaten iki kere açabiliyorum. Başka da açamıyorum. Kaldık 34 UC'ye. <laughs> Arkadaşlar bir UC takviyesi daha yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar ben 3000 UC aldım <laughs> ama şöyle bir şey yaptım. Normalde ben 3000 UC alınca burayı alacağımı düşünüyordum. Ama bir 3000 UC daha almam gerekiyormuş herhalde. Çünkü 6'dan 12'ye atlıyor. Şu an biz 9000 UC ya 10.000 UC falan yüklemiş olduk. Ben burası da açılacak diye 3000 UC yükledim. İnşallah bu 3000 UC'yi çıkarırız. Yoksa gidip <laughs> bir 3000 UC daha almam gerekecek burayı alabilmek için. Bunu tabii sonra alacağım da ben bunu tabii buggy için saklayayım diyorum. O yüzden inşallah 3000 UC'ye artık bir 100 para biriktiririz herhalde. Yani bence biriktiririz diye düşünüyorum. Ve bu arada dışarıda şu an çok fena yağmur yağıyor arkadaşlar. Allah bu saatte işe gidenlere vallahi kolaylık versin diyorum. Çünkü yani harbiden çok fena yağıyor. İstanbul'da oturanlar varsa, özellikle Anadolu yakasında olan varsa bilir. Saat şu an saat 9. Saatte çıkıp işe gidenlere Allah tekrardan kolaylık versin diyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. 19 kere daha çevirdiğimiz zaman şuradan da bir özel sandık gibi bir şey yani. Buradan da herhangi bir şeyin çıkma ihtimali var. Hemen devam ediyorum. 500 UC'miz gitti sayılır. 332'deyiz. Bak yorma bizi. Yorma bizi. Tekrardan UC yüklemeyelim. Buggy için harcayacağım diğer UC'lerimi.
İki tane daha kart verdi. Şuradan şöyle bir güzel QBZ mübez bir şey çıkarsa. Yok. Boş geçti. 1700. Yani son 3 açımlık bile değil. 3 açımlık bile kalmadı. Allah. Yaptık ya galiba. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hop. Evet. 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 400 UC'miz oldu. Pardon, 400 paramız oldu. Şimdi öncelikle M7'yi almadan mı açsam kutuyu? Yoksa M7'yi aldıktan sonra mı açsam onu düşünüyorum. Bence bir M7'yi alalım. Tamam mı? Çünkü ya da dur ya. Önce burayı açalım mı? Açalım ya. Belki M7 çıkar. 400 lira da bizim cebimize kalır. 400 lirayı ne yapacağım bilmiyorum artık. Bir set met alırım. Şuradan bir M7 verir misin? Yok. Gitti bize. Emoji verdi. Destansı emoji olsun abi. Cebimizde kalsın. Şimdi geliyorum buraya. Buradan M7'mi seçiyorum ve alıyorum. Temiz. Budur. Arkadaşlar bu M7 10 numara bir şey oldu. Yani var ya, çok güzel bir M7. Hemen de şuradan takacağım. Yükseltebildiğimiz kadar da yükseltmeye çalışacağım. M7'miz burada. Benim yükseltebilir M7 yoktu. İyi oldu. Vallahi güzel oldu. Hem de çok güzel oldu. Yani çok güzel bir M7 çünkü. 5 tane materyal var. Hemen şunu bastım. Ardından özel öldürme efekti. Bakayım. Gelişmiş suret. Heh, gelişmiş sureti aldık. Şimdi bize tam olarak 4 tane materyal lazım arkadaşlar. Bunun için ben bunu vurma efektine kadar yükseltmek istiyorum. Ama muhtemelen bu videoda yükseltemeyeceğiz. Çünkü bayağı bir zaman geçirdik. Yani neredeyse 20 dakika falandır bunları yapıyoruz. Şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bende hiç böyle modifikasyon parçası var mı? Var. Bir tane materyalimizi aldık. AG ile bir tane daha modifikasyon alabiliyorum ama gerek yok. Ona gerek yok şu an. Şuradan bir özel materyal alıyorduk. Duruyor mu? Nerede o? Şurada. 568 UC. Aynen öyle. Buradan bir tane daha materyal alıyorum. Ardından geliyorum. İki tane materyal oldu. Tamamdır. Arkadaşlar iki materyal daha alırım. Tamam mı? Onu ben video dışında falan yaparım. Onu yükseltirim. Yani yarın öbür gün M7'miz tamamen yükseltilmiş olacak. Şimdi tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Dijipin'den çekilişe katılmayı, BTR5 kodunu kullanmayı, indirimi kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına bıraktım. Tüm her şeyi açıklama kısmı ve yorumları da yazacağım. Merak etmeyin, yazılı olarak da yazacağım. Ve sandık açılımımız ve Dijipin'imiz burada bitti. Arkadaşlar One Man Squad videomuza geçiyoruz. One Man Squad videomuz bir gün önce çekildi. Haberiniz olsun. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman M7 olmayabilir. Haberiniz olsun. M7 bir sonraki gün gelecek. Yani şu an izleyeceğiniz videoda M7 olmayacak. Çünkü önce oyun oynadık, ondan sonra kutuyu açtık. Bizde de böyle ters işliyor bazı şeyler. <laughs> Haberiniz olsun arkadaşlar. Haydi bakayım. Geçiyoruz. Arkadaşlar etkinlik alanına inişimi yaptım. Şimdi şöyle hızlıca bir loot yapacağım. Bayağı bir uzak geçiyordu, o yüzden az gelen var. 8 kişi gelmiş.
Sol üst taraftan sıkıyorlar. Arkamda var. O zaman önce bir arkaya oynayalım. Hatta şu kutudan da bir tane kask bulursam 10 numara oldu. Çok güzel oldu. Bas abi. Baksanız abi nereden geçmiş uçak. Şuraya geçmişler herhalde ya. İlk etkinlik alanına böyle arabayla falan muhtemelen atlayıp geçmişlerdi. Çok kişi gelmez diye adamlar uyanık artık. Rank kasıyorlar çünkü. Sezon yeni sıfırlandı biliyorsunuz. Burada. Bırak bakayım o çiçeği. Alayım ben bunları. Evde biri var bu arada. Adamın bir altına gireceğim şöyle. Hemen önümde. Aldım. Aldım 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 aldım. Başka yok herhalde değil mi? Lan iki kişi kalmış etkinlik alanında, ne güzel. Aha geliyor. Oo. Yavaş ol. Dur, burada benim güzel bir taktiğim var. Hemen merdivene geçeceğim. Ama canım az. Canım az. Önce bir can basmamız lazım. Bir dakika bir dakika. Sakin. Lan. Aha. Aa, arkadaşı sıkıştırdı. Aga be. Kaçamadı, gördünüz değil mi? Ulan dost musun düşman mısın be? <laughs> Yalnız burası temiz arkadaşlar. Komple bize kaldı. Ben şöyle son lootumu yapayım. Ortayı açayım, buradan gideyim. Tamam, orta açılıyor arkadaşlar. Bu arada hiç beğeni istemedim. O yüzden bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden beğeniler, paylaşımlar için. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Kırılıyor burası. Bugün var ya bir ejdere gidebilirsem ejdere gitmek istiyorum arkadaşlar. Kesilmiyor ama bak ejderin de açıldı. Kesilemiyor ama yani tek başımıza kesmek zor. Kesmeye çalışsak 10 dakikamız falan alır. Oraya da adamlar gidiyor çünkü. Belki bir adamları falan bulmaya çalışırım. Olmasa da diğer videoda gitmeye çalışırım. P90 mermileri kalmasın. Şunu atalım. P90 mermimiz tamam. Devam. Arkadaşlar gidebiliriz. Bir araba lazım bana. Oo, DBS. Duydunuz değil mi? Allah. Hemen burada. Abi çatıdan oynayacağım. Adam aşağıdayken. Aman aman aman. Lan. İki mi bunlar? Evet ikiler. Bir dakika. Ulan gidiyorduk he. Ha burada mı? Yok. Yanda mı? Ha burada. Dışarıdan bot geliyor. Aldım bunu. Botu aldım. Bunu aldım. Bir tane daha var. Aha bu da bot. Ay. Üstte bir daha var ama. Bitmedi. Yalnız DBS'yi güzel indirdik. Abi bizi duman ediyordu. Atladı. Aha. Lan araba mı bindi?
Bırak bırak. Hemen de arkadaşlarını kaldırmaya kaçıyor. Nerede lan bu? Lan neredesin? Aha vallahi görmeden vurdum he. Tamamen tahmin. Bota bak. Çalı kuşu. Şu M4'e geçsek mi? Geçelim ya, geçelim arkadaşlar. Avuk eskisi gibi değil. Aha bir tane daha geldi. Bunu da alayım. Tamam, başka bir ihtiyacımız yok gibi. Bir tutamak olsa aslında güzel olur da. Şu adamlara da bakayım. Tutamak yoksa da bir marketten falan alırız. Arkadaşlar önümde fişek var. Sıkıyorlardı. Kime sıkıyorlar bilmiyorum. Çok bir araba sesi de vermek istemiyorum. Şurada durmak istiyorum. Hop. Ah be, çatıya çıkabilseydik iyiydi. Gördüm adamı bu arada. O da beni görmüş olabilir. Aha geliyorlar. Baygın. Bu da baygın. Bitti mi acaba? Şunu bir çekeyim. Ha tamam tamam. Doğması bitmiş. Daha doğrusu 2'ymiş. Kaldırması var diye ölmemişti. Direkt öldü. Arkadaşlar bir tane fişek de ben atayım diyorum. Hazır buradayız. İki fişek var. Belki gelirler. Pıt. Diğer fişek düştü mü? Aa düşmüş. Nereye düşmüş lan o? Arabanın üstüne. Ne verdin? Oy. AVM'miz geldi. Şimdi bak diğer iki drop'tan hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece P90 mermisi olursa olur. Güzel olur. FAMAS MK. Bir de bizim drop'tan ne geliyor bakalım. Biri geliyor da. Bot mu bu? Evet. Valla gelen giden yok gibi arkadaşlar ya. Lan niye gelmiyorsunuz lan fişeklere? İşte ben bu yüzden fişekleri atmıyorum arkadaşlar. Yani böyle bazen unutuyorum, bazen atmıyorum biliyorsunuz. Çünkü gelmiyorlar ya. Anlamıyorum. Bu da bot? Bu da bot. Bu balyozla kaç tane vurunca düşürebiliyoruz? 1, 2, oo 3 tane. 3 taneye anca gidiyor. Lan bıçak tek atıyor. Valla drop'um geldi. Aa bak. Eski dostumuz. AMR'miz var ama arkadaşlar almayacağız. Çünkü 10 mermi hiçbir şeyimize yetmiyor. Ver abi şunu. Yani AMR mermilerini yok etmeye gerek yok. Çünkü gelen giden yok. Bence AMR bu dropta böyle kalabilir. Ölürsek de alamıyoruz zaten. Kartımız yok. Devam. Çıkalım.
Alan da bayağı bir küçülmüş ha. Önümden biri koşuyor. Hop. Yakaladım. Aldım. Nereden koşuyor ya böyle? Arkadaşları geçmiş midir? Orada bir buz var. Bunun kurduğu buz mudur? Vallahi görünen yok.
I got supplies.
Aha. Oo. Bunlar alan dışı mı geliyormuş ya? Bu da bayıldı ama. Bak bir tane daha olabilir ya da bir yere geçmiş olabilir. Bir kontrol edeceğim. Vallahi arkadaşlar burada duracağım. Etkinlik alanında iki kişi vardı. O yüzden bence burada bekleyelim. Alan bayağı bir küçük çünkü. Etkinlik alanına giresim gelmedi. Bir kere girdik zaten oraya. Aha buggy geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Bunlar etkinliktekiler. Tam olarak da alan ortasındayım bu arada. Ulan be. Vuramadık. Aha. Ha buna sıkıyor. Lan son anda eğildi. Evet tamam aldım bunu. Ama ona sıkan biri var. Nerede bu? Hop. Bir taneydi. Tek mi acaba? 3 olabilir bunlar. Dur şöyle bir buz kurayım ben kendime. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Birden sıkarlarsa en azından kaçma fırsatımız olsun. Bir de böyle daha rahat oynarız. Birine sıkıyor. Hop. Tamam. Tekmiş. Tekmiş. Aldım. 1'e 1. Drop düşmüş öne. Vallahi arkadaşlar bence buradan hiç ayrılmayalım. Şöyle çatıya çıkalım. Zaten direkt alan ortasındayız. Bekleyelim. Aha. Bir dakika lan geliyor. Ha bot mu bu? Aa bot olabilir ha. Aa bot. Vallahi bot. Şöyle bombayla. Evet. Vallahi arkadaşlar çok kolay bir maç oldu.
Victory belongs to us.
Değişik bir maça düştük. Ya çok kolay bir maça düştük. Abi dünkü yamyamlardan sonra bu <laughs> hiç kesmedi ama video bayağı bir uzun olacak muhtemelen. O yüzden bugünlük burada bitirelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan beğenen, paylaşan, yorum yapan ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Yarın ya da diğer günkü video çok güzel olacak, merak etmeyin. Bugünlük bu kadar. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.